büyük olasılıkla her insan meraktan ya da zorunluluktan bir şekilde önümüzdeki günlerde havanın nasıl olacağını öğrenmeye çalıştığı bellidir. Ancak Aristoteles'in tahminine göre meteorolojik biliminin resmi doğum tarihi milattan önce 4. yüzyıl olarak kabul edilmektedir. İşte o zaman bilge Yunanlı meteoroloji adlı incelemesini yazmıştır. Çalışmanın içinde pek çok ilginç bilgiler vardı. Hem kuyruklu yıldızlar kötü şeylerin habercisiydi. Hem de güneş dünyadan çok daha büyüktü. Aristoteles ayrıca yeryüzündeki farklı yağış türlerini soğuk hava kütlelerinin hareketiyle ilişkilendirdi. Bugünlerde meteoroloji oldukça ileri teknolojilerle donatılmış, oldukça gelişmiş bir bilimdir. Siyasi sistemlerden daha yüksek, devlet sınırlarını aşan bir bilim dalıdır. Dünyanın her yerindeki meteorologların birlikte çalıştığı söylenebilir. En doğru tahminleri ancak bu şekilde verebilirler. В Казахстане первые систематические наблюдения были начаты в 1848 году. Kazakistan'da ilk sistematik gözlemler 1848 yılında başlamış. Çok az sayıda meteorolojik parametreye ilişkin gözlemler yapılmıştır. Bunlar hava sıcaklığı, yönü, hızı ve basıncıydı ve daha sonra bu gözlemler genişledi. Meteoroloji istasyonlar arttı ve 1928 yılına gelindiğinde istasyon sayısı 153'e ulaştı. Bu şekilde devam ediyor. 1932 yılında Almatı Hidrometeoroloji Bürosu kuruldu. Sinoptik haritalar oluşturulmaya, kısa vadeli hava tahminleri yapılmaya başladı. Ve son olarak hidrolojik tahminler ve tarımsal tahminler sektörü meteoroloji bürosunun bir parçası haline geldi. Kazakistan, meteorolojik açıdan ilgi çekici noktada yer almaktadır. Kıta'nın tam merkezinde, dünya okyanuslarından en uzakta yer aldığımız için tamamen değişik bir iklimi sahibiz ve bilimsel olarak buna karasal iklim denir. Başkentimiz ise dünyanın en soğuk ikinci başkentidir. мы подвержены всем синоптическим процессам как с севера с запада с юга с востока и hem кузedен батidan gunedaн doudan tum sinoptik va bu kadar genis oi keskin bi sheklda karasal qabul etilyur far et tam bir kun hatto yarim kun bo'yunha sijqlikda ani dei Kuzey soğuğunu bekliyorsak gün boyunca soğuk olur ve bu soğuk hava kütleleri sıcaklığın düştüğü güney bölgelerine kadar yayılıyor. Gece sıcaklıkları eksi 30 dereceye düşüyor genel olarak dünya çapında meteorologların çalışmaları giderek daha ilginç hale geliyor. Dünyanın iklimi tam anlamıyla gözlerimizin önünde değişiyor. Sanılanın aksini sorumlusu yalnızca insan değildir. En büyük yıldızımız güneş çalışmasını sürekli değiştiriyor. Kendi gezegenimiz dünyada yavaş, yavaş yavaş yörüngesini değiştiriyor. Dünyanın iç yapısında da bir tür tektonik yaşam var. Bütün bunlar aynı zamanda hava durumunu da etkiler. Uzmanlar tüm bunları 7'ye 24 analiz etmeye çalışıyor. Sonuçta hava tahmini sadece bugün yanınıza şemsiyi alıp almayacağınıza karar vermek için değil, genel anlamda önemlidir. Tüm faaliyet alanları havacılık, denizcilik, tarım ve başka hava durumuna bağlıdır. сегодняшний день наблюдательная сеть bugüne kadar kas hidrometin gözlem ağı 226'sı geleneksel meteoroloji istasyonları olmak üzere 347 meteoroloji istasyonundan oluşuyor. Yani bunlarda 8 gözlem yapılıyor. İnsanlar tarafından basınç, sıcaklık, yönler, rüzgar hızı, atmosferik olaylar gibi temel meteorolojik parametreler gözlemlenir. Ne zaman başlayıp ne zaman biteceklerini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Ayrıca 121 adet otomatik hava durumu istasyonumuz var. Burada gözlemler yapıyoruz ve bunları saat başı tek bir bilgi toplama merkezine gönderiyoruz. Ayrıca radyo sondaları çalıştıran 9 adet üst hava meteoroloji istasyonumuz var. Bu radyo sondalar ortalama 25 kilometre yüksekliğe kadar uçuyor. Hava tahmincileri için hava parametrelerinin rakımla dağılımını bilmek çok önemlidir. <laughs> Günümüzde insanlık hava durumunu belirlemek için istasyonlar, sondalar, radarlar, uzay uyduları gibi birçok farklı araç kullanıyor. Elbette süper bilgisayarlar ve yapay zekaların son zamanlarda etkisi büyüktür. Tahminler daha doğru ve daha uzun vadeli hale geliyor. Ancak yine de atmosferik düzenlerin sırlarını yüzde yüz anladığımızı söyleyemeyiz. Meteoroloji bilimi gelişmeye devam ediyor.